Burası nedir ya? Oy. Ah! Biliyordum, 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 biliyordum. Burası çok karanlık. Çok karanlık. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Teyze nerede lan? Oy. Gel artık. Bismillahirrahmanirrahim. Anam geliyor. Teyze dur. Dur, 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 dur. Teyze bir dur la, bir dur. La bu karı ya buradaysa? Ananın şeyindeyim. Oğlum nereye gidiyoruz lan? Bu ne? Oh. Allah belanı vermesin, ses yapma. Ses yapma, ağzına sıçtı. Ah, ah, gel, koş, koş lan koş. La koş, koş. Allah belanı vermesin. Teyze bir çık. Teyze, teyze gelme bana. Bana gelme teyze. Teyze, teyze dur. Ne oldu, gelemiyor mu? Bismillahirrahmanirrahim. Anam. Anam ödüm patladı anam. Ben bu oyunu galiba 2 seneye bitiririm evet. Karga. Aha. Anam. Senin ağzına tükür. La dur dur. Allah belanı vermesin. Karga senin gibi karganın ağzına. Abi yok, oynamak istemiyorum teyze. Geliyor geliyor, manyak karı geliyor bak, terlik seslerini vura vura geliyor bak. Ah, ah, beni mi gördü? Hayır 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 hayır, ben burada yok. Hayır hayır, burada yok. Ya teyze gitsene. Anam. Yok yok yok. Lan yok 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 yok. La git git. Anam. Oh, oh, sıkıştım sıkıştım. Lan sıkı. Aa. Aa. Ne yaptı la bu karı bize? Ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun? Lan beni mi ezeceksin? Aa! Manyak karı. Birinci güne geri döndük. Oğlum oyunu bitiremeyeceğim diye kuzenimi çağırdım. Allah kahretmesin. Bana tarif et tamam mı lan? Ben yoksa bu oyunu 2 seneye bitiremem.
Tamam.
Biz nereye gideceğiz? Hayır. Ya senin ben ananın Allah belanı versin. Allah Allah.
Kaç hadi.
Bu niye koşmuyor ya?
Git oraya. O şeyi düşürme, eti.
Et mi? Düşürdüm.
Gelecek.
Nereden gideyim? Çabuk.
Aşağı in hadi, aşağı in.
Aşağı mı?
Aynen.
Oğlum zamanında söylesene gerizekalı.
Çabuk.
Ya. Ya. Aha. Ya.
A few moments later.
Ya anan arıyor. Anan arıyor.
Geldim geldim.
Ya! Hayır. Ya git. Ya bu mal mı?
Lan.
Bu karı canlanmasın. Bu karının anneannesi mi o da?
Koy.
Kapı kapanmıyor mu?
Koy.
Ay! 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 Nereye gidiyorum? Çabuk söyle, çabuk söyle, çabuk.
Gir altına.
Anam ödüm patladı.
Hadi.
Anam bu ne yapıyor? O ne lan?
Ne olacak şimdi?
Dua mı okuyacağız?
Gelmeden önce resimler.
Anam! Ah, hayır, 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 hayır. <laughs> Seneyi bitirir miyiz sence? Acaba tek mal biz miyiz bitirmeyen yoksa başka mallar da var mı? Bak geliyor, ayak sesi geliyor. Bak kapıyı açtı, başka bir kapı. Çıkayım mı?
Çık.
Ama kapının önünde.
Daha yaklaşmıştır zaten.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız
Ya gerizekalı <laughs> çocuk. Ya abla dur, abla dur. <laughs>
Ya 2 saat bekledin öyle geldi.
Bu karı beni çok sinirlendirmeye başladı ha. O ne lan? Anam kalkıyor.
Lan bu hareket ediyor.
Lan! Lan biri yetmiyordu, ikincisi geldi. Ay.
Oh.
<laughs> Abla yapma abla, yok. Demin de beni arabayla ezmişti mal karı ya.
Ha aynen bak.
Teyze bir defol git ya. Bunun kocası yok mu oğlum? Bu ne lan?
Düşürme o şeyi sağdan.
Düşüreyim mi?
Düşürme diyorum hala.
Geliyor mal mal geliyor, oradan geliyor gerizekalı.
Ya kaçacaksın işte.
Bak çok sinirlerim bozuldu benim. Biz demek gerçek hayatta böyle bir şey yaşasak biz demek 2 dakikada ölürüz lan. Diğerleri.
Şimdi o şeyin üstüne koyacaksın aynen. Sağ. Bak şimdi bura kapı giriş, aşağı ineceksin, aşağı ineceksin.
Ya.
<laughs> Ya oğlum ezberle.
Bak yine. <laughs> Dikkatli yapıyoruz tamam mı?
Hı hı.
Ölmüyoruz bu sefer ha. Oğlum bu karı gerçekten benim sinirlerimi bozdu ya.
Gitsin ya. Kendi düşürdü. Kaçıyor bir de.
Ama manyak karı kendi düşürdü, ben ne yaptım?
Buraya bir şey atıp dolaba sakladıp onu kilitleyelim mi hemen? Gir dolaba. Kapa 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 kilitle. Şeyi aç, şeyi aç.
<laughs> Ne?
Şunu aç.
Şerefsiz, şerefsiz geber orada.
Geberecek orada.
Aptal orospu. Ne yapayım?
Şimdi kolayca gitsene.
Çabuk söyle lan. Nereye çabuk?
Ya.
Ya. Oh.
<laughs> Git dur.
Hı.
Sağ git sağ. Şura. Aynen. İn sol.
La bu karı buradan geliyordu.
Sol.
Bura mı?
Oradaki şeyi koy. At. Gir dolaba.
Mal karı. Bu sefer bence yemeyecek ama neyse.
Kapa kapa.
Geri zekalı, geri zekalı.
Tamam hemen ya lan bekleme, yukarı çık.
Ha. Çıkıyor, çıkıyor. Tamam, çabuk.
Çık yukarı. En üstte, en üstte, en üstte.
Buradan mı gideyim? Buradan mı gideyim?
<laughs> Gitme, gitme. Ama şu şeye çarpma. Geri dön. Gidene oraya.
Ne? Bunu mu? Ha, bu ne? Crossbow.
Öldürebiliyoruz, bayıltabiliyoruz.
Vallahi mı?
Aynen. Hemen al.
Aldım.
Tamam şimdi Granny'yi uzaktan bulmamız lazım.
Aldım. Ah.
Sık.
Bir tane de vurayım mı? Yat lan aşağı.
Dene bir deneyelim.
İnga.
Bak oralara.
Aa, kod.
Kod. Bas oraya.
Ha?
Dur bekle. At.
Yat lan.
İğneyi al.
Aa, ölmedi.
Öldü.
Ha. Ha, yat aşağı mal.
İğneyi al. İğneyi al.
Dur, iğneyi aldım. Almadım. Ha, dur eteğini çek.
Almadın. Ya.
Eteğini çek lan. Eteğini çek. Allah belanı. Lan, ha.
Tam yukarı çık. Yukarı çık.
Lan çekil.
Merdivenin oraya git. Öyle sıkalım.
Ya buradan gelirse?
Ay, oradan gelemiyor. Başka nereden yukarıya çıkacak?
Tam buradan mı geliyor, buradan mı geliyor?
Lan buradan gelemiyor. Buradan gelecek.
Ha doğru, burada kapı yok ki yalnız. Aa geliyor, geliyor.
Oğlum nasıl geldi lan oradan?
Ben sana dedim ki buradan mı gelecek, oradan mı gelecek dedim.
Ya ne bileyim.
<laughs> Yok. Ben ölmek istemiyorum artık. Ha. Ah, tahta yok.
Lan.
Lan tahta yok. Lan tahta yok.
Kaç kaç kaç.
<laughs> Tahta yok.
Oğlum tahta nerede lan?
Oğlum tahtayı almış karı.
Gir gir.
Ha.
Lan oranınmış.
Ha.
Ha atla.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Dur dur. Lan.
Bu ne lan?
O ne? O ne arabanın galiba.
Oh, ödüm patladı.
Eğil. Oha nereye yürüyoruz lan?
Lan bok yolu. O ne lan?
Oha <laughs> ölmeyelim.
Hayır, hayır.
Oha çok tatlı.
Tatlı mı?
<laughs>
Anam. Anam nereye girdik?
Dur. Sağa bak. Sola sola sola.
Allah.
Sola git sola git. Nereye gitse.
Sola mı gideyim?
Aynen git.
Sola. Bak ölmeyelim.
Git oraya gir oraya gir.
Buraya. Lan ölmeyelim.
Aynen. Ya yok. Git git git. İnşallah ölmeyiz.
Bize geliyor. Oğlum bak bizi öldürme.
Yok hızlı hızlı. Sol.
Buradan mı? Buradan mı?
Aynen.
Bak beni öldürmeye çalışıyorsun değil mi?
Ya hayır ben ne bileyim nerede? Sağ. Sağ yok sol. Ne solu sağ.
Allah. Allah'ım bok yoluna gidiyoruz.
<laughs>
Buradan mı? Buradan mı?
Kalk. Kalkılmıyor. Dur git ya benim de kafam
Kalkabiliyoruz.
Ah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Ah. Ah olmuyor.
Anahtar gerekiyor.
Lan. Lan burada kaldık.
Oğlum İnşallah ölmeyiz.
Emin.
Eğil yere bak yere bak. O ne? Dur. Kalk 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 hızlı git eğil.
Oğlum bizi nereye götürdü?
Sol.
Buradan mı?
Aynen git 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 git.
Müzik çoğaldı.
Müzik.
Müzik değil müzik.
Ay. Oğlum çok tatlı.
Ya salak mısın? Lan bize mi geliyor?
Kalk.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şuraya git oraya git.
Buraya mı?
Aynen. Ne var? Bir şey yok. Geri dön.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah Allah. Allah'ım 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 buranın çıkış yeri. Çıkış yeri.
Git geri git.
Çıkış yeri. Çıkış yeri nerede? Allah'ım Allah'ım çık.
Dur tamam gelmez daha gelmez.
Allah'ım çıkış yeri nerede? Çıkış yeri. Çıkış yeri nerede?
Çabuk çabuk.
Allah Allah Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Allah ha, açıl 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 aç aç açıl.
Çabuk çabuk çabuk. Şuraya bak, sola bak. Ha, etrafa bir bak, niye açıyorsun?
Bu ne lan?
Dolabı aç. O ne?
Ha.
Aynen. Ama ne alaka oraya?
Ha.
Aa.
Bu ne?
Pil. Arabanın da galiba.
O ne lan?
Aa, sprey. Böceğe mi sıkıyoruz acaba onu? O şeyde. Aa, oranın. Mermiyi tak, mermiyi tak. Bak, tam tuttur, tam tuttur. Dur.
Hadi biz buraya mı?
Aynen, aynen. Hadi.
Ha. Ha.
İskelete bak.
Allah'ım yarabbim şükür. Aha. Ne yapıyorsun oğlum?
Kesin dikkatimizi dağıtıyor, bir şey olacak.
Ah.
Yes, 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 yes. İşte bu. O tahtayı sonra çatının üstündeki yere koyacağız.
Allah'ım.
Al bunu bir dene. Hemen çatıyı dene. Git karşıya dikkat.
Ödüm patladı.
<laughs> Geç. Gir oraya, kilitleneceksin.
Ödüm patladı.
Kilitlendin.
Kilitlendim mi?
Evet. <laughs> Kapı kapat.
Niye böyle bir şey yaptın?
Oh.
O ne lan?
Aa. Ne şuradaki? Çıkacağız. Çıktık. Aç kapıyı. İttir. Bak. Şimdi.
Allah'ım çok şükür yarabbim.
Bak.
Lan üstüme gelme.
Git oraya. Bebeği oraya koyacağız.
Allah'ım bana anahtar ver ne oldu? <gasps> Ben gidiyorum. Ya bin. Çalıştır Allah rızası için çalış artık. Çalış ne olur.
Oradaki suyu dökme.
Aa karpuz. Bu ne?
Oraya şey dök. Yandaydı, yandaydı.
Gasolina.
Onu kısacağız.
Hah.
F. F, F, F.
Allah'ım çok şükür. Bismillahirrahmanirrahim. Bir an hiç bitiremeyeceğim zannettim. Ne bunu neyle kes? Ha şeyle keseceğiz.
<laughs> Kafamızı kestik.
Ay karpuzuna başlayayım senin ya. O ne lan?
Ya vida çıktı, bu ne ya?
Bak bak gidiyor kırmızı.
Aa.
Şimdi ne oldu? Yeter lan. Sıç. Allah'ım bismillah. Şey neredeydi? O zaman şey yememiz gerekiyor.
Yukarıya çıkacaksın geri. Üstüne basman gerekiyor. Al. Şimdi kapıyı aç.
Allah'ım çok şükür. Hadi bismillah.
Sonra masanın üstüne anahtarı al.
Allah'ım çok şükür.
Aç garajı, aç garajı aç.
Allah'ım çok şükür. Oy.
Geri gideceksin. Sonra tekrar. Bak. Ve.
Allah'ım. Çok şükür, yemin ediyorum 5 saattir yoruldum. Allah kahretmesin. Bir daha seninle oynarsam ben Allah belanı versin karı senin.